Merhaba arkadaşlar, Kripto Sepetim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere TRX Tron Coin güncel analizi yapacağım. TRX nerelere düşebilir, nerelere gidebilir, destek ve direnç noktaları nerelerdir, potansiyel var mı, gelecekte hangi noktaları görebiliriz gibi sorularımıza aslında cevap bulacağız arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı bir video olur. Kanalımda bu tarz güncel içerikler çekiyorum. Bunlardan daha önce haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Kanalıma abone olarak, videoları beğenerek bana destek olabilirsiniz. Telegram grubuna gelerek de oradaki muhabbetlere katılabilirsiniz. Telegram grubunun linki de açıklama kısmında bulunuyor. Oradan tıklayarak gidebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle aslında bir BTC ile başlamak istiyorum. Bunun sebebi de BTC biliyorsunuz ki piyasamızı etkiliyor. Bu yüzden de Bitcoin'e bakmamız gerekiyor. Şöyle 56.750 seviyelerinde bir direncimiz olduğunu ve bu direncin desteğe dönüşmesi gerektiğini söylemiştik daha önceki videomuzda. Bu şekilde de aslında tam olarak desteğimiz çalıştı. Yani bunun üstüne atarak direnci kırdı ve destekte 4 saatte şu anda 56.750 seviyesinde kapatmaya çalışıyor. Ve bu yükselişte de ufacık bir yükselişte de aslında altcoin market cap'inin birazcık toparlanmaya başladığını görüyorsunuz arkadaşlar. Yani buradan tekrardan bu desteğin üstüne tutunup da böyle mumlar görürsek, yani şu şekilde bir ilerleme görürsek bu seviyelerde, yani 59 seviyelerinde, şöyle 59.400 seviyelerinde geldiğinde Total 2'nin de eski konumuna gelme ihtimali var arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Yani BTC'nin yükselmesi tabii ki bizim için şu anlık iyi. Yani BTC bizim piyasamızı biliyorsunuz etkiliyor. Çünkü insanlar Bitcoin düştüğü için çıkış yapmak istiyorlar. Çıkış yaptıkları için de ister istemez Total 2 düşüyor arkadaşlar. Şu şekilde şu anda 56.087 seviyelerindeyiz Bitcoin dominansında. Bu bizim için güzel seviyeler. Yani kesinlikle, çünkü bir ara 60'ın 61'in altına hiçbir şekilde atamamıştık. Yani burada sürekli yan gittik ve burada bir düşüş yaşadık. Bu düşüş piyasamızı çok olumlu etkiledi ve bu da bizi mutlu ediyor aslında. Yani umarım bu düşüş tekrardan devam eder. Burada bir tabii ki tepki yükselişi geldi. Fakat tekrardan aşağı yönlü hareketini gerçekleştirmesini istiyoruz. Yani şöyle 56'nın altına bir kendimizi atsak aslında kurtaracağız. Yani şurada bir desteğimiz var çünkü 56-29 seviyelerinde. Artık 56'nın altına kendimizi atarsak çok güzel hareketler görmeyi bekliyorum. Total 2 market cap'imiz şu anda 805 milyar civarlarında ve bu bizim için olumlu bir hareket. Biliyorsunuz ki 779 milyar seviyelerine, hatta 763 milyar seviyelerine kadar düştük. Buradan bir tepkiyle beraber tabii ki o altcoin'lerde alımlar oldu ve aslında bugün kendini toplamaya başladı. Umarım şu önümüzdeki iki gün boyunca tekrardan 843 milyar seviyelerine gelme ihtimalimizi düşünüyorum ve olmasını bekliyorum. Tabii ki hedefimiz 1 trilyon. Bunu her zaman söylüyorum. Yani 1 trilyonda aslında bütün altcoin'lerde güzel bir hareket göreceğimizi ben düşünüyorum. Bu şekilde Total 2'nin yükselmesi bizim için çok olumlu. Umarım böyle devam ederiz diyerek TRX'e geçmek istiyorum. Öncelikle TRX'te şundan bahsetmek istiyorum. Güzel bir düşüş yaşadık. Yani güzel derken kötüydü tabii bizim için. Bu düşüşü bekliyor muydun dersen ben bekliyordum arkadaşlar. Ve önceki videomda da bunu söyledim. Dedim ki TRX yükseldi. İki katında yarısının karını alıp çıkmamız gerekiyor. Daha sonrasında da gidebileceği noktalar zaten 0.30 olan eski seviyesi, şu anki direnci olan da 0.16 seviyesi demiştim. Formasyon olarak buydu. Fakat 0.14'ün üstünde, yani şu dirençte kendini 4 saat kapatamazsa üstünde düşme ihtimalinin olduğunu söylemiştim önceki videomda. Bu videodan gidip izleyebilirsiniz bu arada. Bu sebepten dolayı da Düşüş beklediğimi, babamızın oğlunun coin'i değil dedim. Bana güldüler. <laughs> Yani TRX düşmez, sadece ufak düzeltir tekrar devam eder falan dediler. Yani onlara buradan cevap vermek için bunu anlatıyorum. Yani böyle bir düşüş ihtimalinin olduğunu ve içeride kalabilirsiniz arkadaşlar dediğimi o videoda görebilirsiniz. Bunu söylememdeki sebep tamamen o yorumu atan arkadaşlar için, yanlış anlamayın beni. Onların da bu videoyu izliyorsa buradan bunların gerçek olduğunu, bu piyasanın tersinin çok ters olduğunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Ona göre işlem açarsanız sizin için daha iyi olur. Zaten 0.6'dan alan arkadaşlar vardı coin'i. Yani burada aslında formasyon belliydi. İki katına çıktığında da tabii ki yarısını satmak isteyen insanlar olacak. Bu her zaman var bu piyasada. Yani kar almak isteyen insanları durduramazsınız arkadaşlar. Herkes kar almak ister. Bu sebepten dolayı da bir düşüş gelme ihtimalini düşünmemiz gerekiyor. Yani bu TRX uzaya çıkacak, kaçacak, uçacak diye biz bunu elimize tutarsak yarın bir gün bir düşüşte terste kalma imkanımız çok yüksek. Bu sebepten dolayı kendimizi her zaman garanti almamız gerekiyor. Bunu söylemek tekrardan istiyorum. Umarım ki bundan ders çıkartıp bir dahaki işlemlerinde buna dikkat eden arkadaşlar olur. Bunu ümit ediyorum. Şimdiki formasyonumuz ise şu şekilde bir düşüş trendimizi kırdık aslında. Yani burada bir düşüş trendimiz var bu şekilde. Şöyle bir saatten bakarsak daha iyi olur aslında. Aynen bu şekilde bir düşüşümüz var. Bu düşüşümüz kırıldı. Artık 0.11 seviyelerinde bir kapatma bekliyoruz. Yani bunun üstünde bir 4 saatlik mum kapatırsak, şöyle bu mum kapanırsa 4 saatlik, şu anda 2 saat bir zamanımız var. Ondan sonra bir yükseliş ihtimalimiz var arkadaşlar. Tabii ki bu piyasanın olumlu gitmesiyle alakalı. Yani BTC'yi daha demin bakmamızdaki sebep oydu aslında. BTC şu anda olumlu gözüküyor. Dominance'da yükseliş, BTC'de bir düşüş görürsek, Total 2'de de bir düşüş görürsek bunların üçüyle beraber aslında TRX'de de bir düşüş görme ihtimalimiz var. Bunu da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Fakat şu anda TRX'in yönü ileri yönlü gözüküyor. Hedefi nere derseniz şu anda eski direnci olan şu 0.149, yani 0.15 diyelim biz ona, 0.15 seviyelerinde bir direnci var. Bunu unutmayın arkadaşlar. Yani bu seviyeye tekrar geldikten sonra TRX bir hareket görme ihtimalimiz var. Ben şöyle bir hareket bekliyorum aslında. Şu şekilde bir W yapıp daha sonrasında o direnci zorlayacağını düşünüyorum. Yani o dirençte yeni direncimiz olarak şuraya çizebiliriz. Şöyle 0.15 seviyeleri bir direnç noktası. Bu önceki direncimizdi biliyorsunuz ki. Şöyle bir formasyon söylemiştik. Aslında şöyle bayrak formasyonuyla 0.16 seviyelerinde bir yükseliş görme ihtimalimizin olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Ama direncin üstünde, yani şu iğnenin üstünde 4 saatliğin kapatması gerektiğini de söylemiştim. Yani yanlış anlaşılmasın, söylemiştim dememdeki sebep şu: insanları yanlış yönlendirmemeye çalıştığım için. Yani 4 saatlik mumu görmediğimiz için de bir düşüş geldi. Piyasanın da olumsuz gitmesiyle beraber. Belki piyasa olumsuz gitmeseydi 14'ün üstünde bir 4 saatlik mum kapatacaktı ve yeni direnci olan 0.16'yı deneyecekti arkadaşlar. Yani bu bir ihtimaldi. Ama piyasa olumsuz gittiği için ve kar almak isteyen insanlar tabii ki olduğu için bu şekilde bir düşüşü gördük. Daha sonrasında bir tepki alışı oldu ve artık 0.11'in üstünde bir 4 saatlik mumunu kapatmasını bekliyoruz. Eğer kapatırsa da ben tekrardan bir yükseliş görüp daha sonrasında da bir W yapıp yukarı doğru 0.15 seviyelerini deneme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Şimdi şuradan TRX'in aslında CoinMarketCap'ten Bir analiz etmemiz gerekiyor. Çünkü CoinMarketCap bizim için önemli. Şöyle market cap'imiz 8.6 milyar civarlarında. Yani bu da TRX'in yavaş gitmesine sebep oluyor. Yani iki katı tabii ki yaptı burada. Tekrardan yapar mı, yapma ihtimali var. Yani eski zirvesi çünkü 0.30 seviyeleri. Şöyle şuradan bakarsak daha doğru olur. 0.30 seviyeleri %60 şu anda altındayız şu anki seviyesiyle. Bu sebepten dolayı da yükselme ihtimali var. Bunu söylemek istiyorum. Fakat market cap'in fazla olmasından dolayı bunun yavaş ilerleyeceğini düşünüyorum ben. Tabii ki buradaki çanak formasyonu tamamlanıp iki katıyla bir daha yükseliş, yani 0.60 seviyelerine kadar bir yükseliş görme ihtimalimiz var. Yok değil. Bunu kesinlikle inkar edemem. Fakat şu anlık ben böyle hızlı bir yükseliş beklemiyorum TRX'ten açıkçası. Ama uzun vadeli olarak baktığımızda yükseliş gelme ihtimali çok yüksek. Hiç değilse 0.30 seviyelerine gelme ihtimali çok yüksek. Şu anki hareketini tamamen izlememiz gereken nokta bu seviye arkadaşlar. Yani bunun üstünde bir 4 saatlik kapanış görürsek yükseliş ihtimali vardır benim gözümde. Piyasanın da olumsuz gitmesiyle beraber piyasa buna engel olmazsa tabii ki güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Bu şekilde TRX'e bakabiliriz arkadaşlar. Yani şu anlık durum bu şekilde. Umarım da bir an önce bir yükseliş görürüz. Bunu tabii ki ümit ediyorum. BTC'nin de olumlu gitmesiyle alakalı şu anda görüyorsunuz ki desteğe tutunamadı ve aşağı doğru sürükleniyor. Umarım bu 4 saatlik mumu 56.750 seviyelerinin üstünde kapatırız diyorum. Aslında anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Videoyu daha fazla uzatıp sizi de sıkmak istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olarak videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Çektiğim içeriklerden de bildirimler açarak haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Telegram grubuna gelerek de oradaki muhabbetlere katılabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar dilerim.